Evet. Dersimize hazır mıyız?
Evet.
Birinci sınıflarla olan e, matematik derslerimize bütün hızımızla devam ediyoruz. Bugün on ikinci dersimiz. Bugün neler öğreneceğiz? Çok heyecanlı ve güzel konular var. Öncelikle ilk öğreneceğimiz konu sayıları nasıl yazacağımız.
Nasıl?
Bu kaç?
Yüz, on, yüz,
Yüz.
yüz.
Yüz on, yüz on, yüz on.
yüz on, yüz on,
Yani sayı,
Yüz on bir, yüz
yüz on, yüz on
sayı kaçtır?
on bir, yüz on bir, yüz on bir, yüz on
bir, yüz on bir, yüz on bir.
yüz. yüz on bir. Çok güzel. Şimdi, şimdi dikkat edin. Bir tane daha yüz koyacağım buraya. Bu sayı kaç olacak şimdi?
Ha.
iki yüz bir, iki yüz bir, iki yüz bir, iki yüz on bir, iki yüz on bir, iki yüz
İki yüz on bir, iki yüz on bir, iki yüz on bir, iki yüz on bir,
iki yüz on bir.
on bir,
iki yüz on bir.
iki yüz on bir, iki yüz on bir.
Çok güzel. Şimdi hazır mısınız? Bir tane daha on artırıyorum. Ama bir tane daha sayıları biraz birleri çoğaltıyorum. Acaba şimdi kaç sayı?
Bu e, şey
iki yüz on üç, iki yüz on üç, iki yüz on üç,
iki yüz, iki yüz on üç,
iki yüz on üç mü?
iki yüz yirmi üç, iki yüz yirmi üç,
iki yüz yirmi mi?
iki yüz yirmi üç,
iki yüz yirmi.
iki yüz yirmi üç,
iki yüz yirmi üç, iki yüz yirmi üç.
Güzel. Çok güzel. Şimdi siliyorum. Şimdi bir dakika siliyorum şimdi. Siliyorum. Ee, sayıya söylüyorum. Artık siz sayıları söylemeyi öğrendiniz. Ee, bu sayı acaba kaçtır?
Ha, otuz, otuz yüz, e, yirmi beş, ay, üç yüz, e, üç yüz,
üç yüz, üç yüz
üç yüz otuz dört,
yüz otuz dört, üç yüz,
otuz dört. Çok güzel. Bravo, bravo. üç yüz otuz dört. Bir tane daha artırıyorum. Bir tane daha artırıyorum.
oo,
Kaçtır bu sayı Efe? Efe şimdi Efe, Efe söyleyecek.
dört yüz kırk dört, dört yüz dört,
Efe söyleyecek. Bekliyoruz.
dört yüz,
üç yüz kırk dört.
dört yüz kırk dört, dört yüz kırk dört,
dört yüz kırk dört. Görüyor musunuz? Bu, bu dörtle bu dörtlerin hepsinin hepsinin şeyi farklı değil mi?
evet,
Değeri farklı. Bu dört dört yüz demek değil mi? dört yüz.
dört yüz,
kırk demek dört demek değil mi?
dört yüz, evet,
Yani siz gerçekten artık şeyleri, sayıları anlıyorsunuz. Şimdi biraz daha işi büyütelim mi? Şu kaçtır?
e, bin,
Uuu,
bin,
bin, bin, bin, bin, bin, bin, bin,
bin.
bin,
Şimdi, şimdi bu sayıyı, bu sayıyı okumaya çalışacağız şimdi.
bin,
Acaba bu sayı kaçtır?
bin, üç yüz, bin, bin,
Kapatıyorum. <laughs>
bin iki, bin iki, o,
bin otuz, bin otuz, bin, bin otuz, bin otuz,
Bin, bin, one thousand,
bin iki otuz bir, bin iki yüz otuz
bin iki yüz otuz bir, bin iki yüz otuz
bin iki yüz
bir,
bir, bin iki yüz otuz bir,
kaç?
bir,
bin iki yüz otuz bir, bin iki yüz otuz bir. Ha, ha.
bir, bir iki yüz otuz bir.
bin iki yüz otuz bir doğru. Çok iyisiniz.
Ama aşağıda,
bin iki yüz otuz bir doğru. Nasıl bildin?
aşağıda yazıyordu zaten.
Tamam, siliyor. Kapatıyorum burayı.
Ama yok, yapıyorum şimdi. Şimdi iki, şimdi iki tane. Ee, üç tane. Bakalım bunu nasıl bulacaksın? Oo, biraz zor bir soru.
Bu ne be?
Kaç bin? Kaç bin? İ- İki tane bin değil mi? Two thousand.
İki, iki yüz, o, üç yüz.
İki bin. İki bin kaç?
Ne, bu ne be? Çok karışık.
Evet Efe. Kaç?
kırk iki. iki bin üç yüz kırk iki Sinan amca.
Efe kaç yüz bu Efe? <laughs> İki bin üç yüz kırk
Sayı çok saçma.
kırk
iki.
Üç yüz
iki.
Bakıyoruz.
kırk iki, üç yüz kırk.
Doğru cevap.
Doğru. iki bin üç yüz kırk iki. Wow. Çok iyi. Şimdi bir daha doğru cevap siliyorum. Siliyorum. Şimdi bakalım ee, nasıl yapacağız.
Abi komik.
Şimdi bir tane, bir tane büyük, bir tane büyük, iki, iki.
Oo.
Oo, bakalım. Bir, iki, üç, dört.
Yok artık.
Kaç acaba? Üç bin, üç bin. <laughs> Kaç acaba? Üç bin kaç? Hadi e, Efe yaz. Oğuz. Üç bin ka- kaç yüz?
Hiçbirimiz.
Üç bin iki,
İki
iki yüz,
üç bin üç yüz yirmi.
yüz.
üç bin iki yüz yirmi Sinan.
Yüz. İki yüz yirmi
üç bin iki yüz yirmi. üç bin iki yüz yirmi.
Sessiz olun. Kime söylüyorsa söylesin.
üç bin iki yüz yirmi
yirmi.
üç bin iki yüz
kaç?
yirmi. yirmi.
yirmi bir yirmi üç.
Ama ama bu ufak, ufak sayılar var. Ufak sayılar var.
Ha, bak buldum buldum.
Gözükmüyor.
E,
yirmi üç değil mi?
Kameradan gözükmüyor.
Kaçmış?
üç bin e, iki yüz
yirmi üç. iki yüz yirmi üç.
Hadi gözükmüyor, doğru.
yirmi üç.
Söylesenize oğlum.
Tamam. Çok iyisiniz. Şimdi tamam.
Kameradan göz, kameradan gözükmüyor.
Hazır mısın? Sayı kaç?
dört bin elli iki.
dört yüz elli beş.
dört bin elli iki.
dört yüz elli beş.
dört bin elli üç.
dört yüz elli beş.
dört bin elli iki.
dört yüz elli beş.
dört yüz elli iki mi dört yüz elli beş mi?
dört bin elli dört bin elli üç.
Kaç?
dört bin elli üç.
dört yüz elli beş.
dört bin elli üç.
dört yüz elli beş.
dört yüz elli kaç?
dört yüz elli beş.
elli beş.
dört yüz elli beş. dört yüz elli beş.
Çok iyi.
dört yüz elli beş. dört yüz elli beş.
dört yüz elli beş.
Süpersiniz. Gerçekten bunu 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 iyi geçtik. Şimdi bu sayıları biliyor musunuz?
üç yüz kırk.
Bu, bu ne demek? Bu ne demek?
Hatay, Hatay.
H, H, T, O ne demek biliyor musunuz? İngilizcesi. Bu o, ones demek.
Hatay, Hatay.
Bu one, ones ne demek biliyor musunuz? Ones birler basamağı demek, tamam mı? Birler.
Bu ne?
Bu ne demek? Tens ne demek?
Tens onlar basamağı.
Onlar. Tamam mı? Onlar.
Onlar mesela yirmiler.
Hundreds, hundreds ne demek?
Yüz,
Hundred yüz, hundred yüz.
yüzler basamağı. Şimdi
Yüzler.
Hundred yüz dört, hundred yüz dört.
yüzler basamağı, yüzler basamağı. Ben ya şey Oğuz, ben buraya iki tane de beş
Şimdi anladım.
Hundred yüz dört, hundred yüz dört.
nokta koyarsam bu sayı kaçtır?
Hundred yüz dört. Sinan amca hundred yüz dört.
<laughs> yüz yüz dört.
Yüzler.
Bir dakika. Bak, ama kaç tane hundred var? Bir, bir, iki, bu iki tane olduğu için kaç olacak?
İki.
İki, değil mi?
İki.
iki yüz otuz beş.
Bu kaç tane ten?
Üç. Dört, beş.
Üç, kaç tane var?
iki yüz
Bunu nasıl, bunu nasıl oku bakalım?
İki yüz.
otuz beş.
İki yüz otuz beş.
iki yüz otuz beş.
Beş.
Otuz beş.
Çok iyisiniz.
İki yüz otuz beş.
Süpersiniz. <laughs> Bugün heyecanınız çok yüksek bakıyorum. <laughs> Evet. Bu sayıyı kim okuyacak?
Bu ne be? Bu.
Görüyor musunuz bu sayıyı?
Ben.
Hı hı.
Yüzler basamağında bir tane var. Onlar basamağında hiç yok. Birler basamağında üç tane var. Bu sayı kaçtır?
yüz üç. yüz üç.
Yüz üç. Belli. Yüz üç. Yok.
yüz üç değil mi? Doğru. yüz üç.
Evet doğru.
Evet. yüz üç ben dedim.
yüz üç. Peki bu sayı kaçtır?
Yüz üç. Ben de üç.
Bir, birler, birler basamağına on, yüzler basamağına
Yüz on iki. Yüz on iki. Yüz on iki.
Ne?
Yüz on iki.
yüz on iki.
yüz on iki. Doğru. Wow, bugün süpersiniz. yüz on iki yine motivasyon, enerji süper. Bu kaçtır? Bu sayı kaçtır?
Bundan sonra biliyorum. Hastanede.
Hı. Hmm.
yüz
Yüz.
Ha, yüz.
Yüz yirmi bir. Yüz yirmi bir.
yüz kaç mı?
Yüz
Biraz çok
yüz.
yirmi bir. Yüz yirmi bir.
Süper.
Yirmi bir.
yüz yirmi bir. yüz yirmi bir.
yüz yirmi bir. Doğru mu? Hangisi? yüz yirmi bir.
<laughs> En sondaki.
Süpersiniz. Evet, devam ediyoruz. Aa, bu kaç? Aa, bunu yaptık sanki.
Uy. Ya.
Bu kaç? Bunda şey, o,
Hmm.
Yüz otuz.
onlar basam onlar basamağında üç tane, bir yüzler, yüzler basamağında bir tane,
Yüz otuz. Yüz otuz.
Evet. yüz otuz.
Yüz yüz otuz.
birler basamağında hiç yok. Kaç olacak o?
Yüz otuz. Yüz otuz beş çekme.
yüz otuz.
Yüz otuz.
yüz otuz. Aa, dur. Aa, buldum.
Yüz otuz.
yüz üç. yüz üç. yüz üç.
Yüz üç.
Aa, dur. yüz otuz.
Yüz otuz. Bu yüz otuz.
yüz otuz. yüz otuz.
Güzel.
<laughs>
Güzel. Evet. Buna, buna bakıyoruz.
Hoppa. Ee,
Buna bakıyoruz. Bu kaç?
Yüz yirmi iki. Yüz yirmi iki. Yüz yirmi iki.
yüz yirmi iki.
Ama onlar basamağında hiçbir şey yok ki.
İki yüz iki.
yüz yüz iki.
İki yüz iki. İki yüz iki. İki yüz iki.
iki yüz.
iki yüz iki doğru.
İki yüz iki. Yüz iki.
iki sıfır iki.
iki yüz iki.
Sinan abi iki mi söyle?
iki yüz iki doğru.
İki yüz iki. İki yüz iki.
iki yüz iki.
iki yüz iki.
Orada belli iki yüz iki.
Peki bu sayı bu, bu sayı kaçtır?
iki yüz iki.
Bu sayı kaçtır?
Neresi?
Hani hepsi
Ee, Aşağıdaki
Bakıyor musunuz? Aşağıdaki sayıyı görüyor musunuz?
iki yüz on bir.
üç yüz on bir.
iki yüz on bir.
iki yüz on bir. iki yüz on bir.
iki yüz on bir değil mi? iki yüz on bir.
iki yüz on bir.
Doğru, doğru. Wow, artık sayıları iyi söylüyorsun.
iki yüz on bir.
Evet, burada bu sayı ne?
Hoppa, bunu biliyorum.
İki yüz
Yüzler basamağı iki.
iki yüz.
iki yüz yirmi.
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 iki yüz yirmi. iki yüz yirmi.
Ben bildim be. iki yüz yirmi.
iki yüz yirmi.
iki yüz yirmi doğru.
iki yüz yirmi. iki yüz yirmi iki.
Doğru.
iki yüz yirmi.
Aa, bu burada hiçbir şey yok. Bakalım ne olacak? Bunu bilemezsiniz.
Vay.
üç yüz bir.
Bu biraz zor.
üç yüz bir. üç yüz bir.
üç yüz bir.
üç yüz bir.
üç yüz bir.
üç yüz bir.
üç yüz bir.
üç yüz bir.
Ay, her şeyi biliyorsunuz artık ya. Ne kadar büyük sayılar öğrendiniz.
üç yüz bir.
Hmm. Bir dakika. Bu nasıl acaba? Bu kaç?
Üç.
üç yüz bir. üç yüz on.
Üç yüz bir.
üç yüz on. üç yüz on. üç yüz on.
üç yüz on.
üç yüz on.
üç yüz on. üç yüz on.
üç yüz on bir. üç yüz on.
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 üç yüz on. üç yüz on.
üç yüz on.
üç yüz on.
üç yüz.
üç yüz on belli, vallahi belli. Bak burada.
üç yüz
Evet, evet.
üç yüz on.
on.
üç yüz on.
Süper. Süper. <laughs> Evet.
üç yüz on.
Oo, hiçbir şey yok. Çok komik bir soru. Bunu, bunu, bunu bulmak zor. Hiçbir şey yok bunda.
O
dört yüz, dört yüz, dört yüz, dört yüz, dört yüz, dört yüz, dört yüz,
dört yüz, dört yüz, dört yüz, dört yüz, dört yüz, dört yüz, dört yüz, dört yüz, dört yüz.
Dört. Doğru.
Ben bakarak yapıyorum.
yüz.
Wow. Süpersiniz.
Dört yüz.
Evet. Wow, bugün çok hızlı gittik. Şimdi çok güzel problemlere başlıyoruz. İlk problemimiz şu. Sayıları büyükten küçüğe doğru nasıl sıralarız? Veya
Ben biliyorum.
on yedi, yirmi beş, otuz bir, kırk dört.
küçükten büyüğe doğru.
Ee, ben böyle sayı sıralarım.
yirmi beş, otuz bir, on, kırk dört.
Ee, kırk, kırk dört, otuz bir, yirmi beş, e, on, on yedi. Böyle yaparım ben.
Şimdi o zaman size iki tane güzel soru soracağım. Bu, bu sayıların iki tanesini yan yana koyarak yapacağınız en büyük sayı. En büyük, en büyük sayı ve en küçük sayı.
Hmm.
Ben en küçük, küçük yapmak.
Ve bunu ama ama bunu bunu şey yapacaksınız.
Hmm,
En büyüğü ve en küçüğü. En büyüğü söyleyin. Önce en büyüğü yapalım. En büyük bu sayılardan, bu kartlardan iki tanesini yan yana koyarak
kırk dört bir, yirmi beş, on yedi.
bir dakika ama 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 oku, güzel okuyacaksınız. Bu kırk dört koyacağız. Sonra bunu ne koyacağız buna?
yirmi beş, otuz bir, otuz bir, otuz bir,
kırk dört, yirmi,
otuz bir koyacağız, değil mi? Şimdi kırk dört ve bu sayı, bu sayı kaçtı?
otuz bir,
Bu sayıyı kim okuyacak?
otuz bir, kırk dört, otuz bir, kırk dört,
otuz bir, otuz bir,
Evet. Şimdi
otuz bir,
on yedi, yirmi beş, yirmi beş,
sırada bu birinci en büyük sayı.
yirmi beş, on yedi,
on yedi, yirmi beş, on yedi.
Ama hayır.
evet.
dört, dört, üç, bir, bin,
dört,
binli olarak okumanız lazım. Hayır, hayır. dört bin. Nasıl okuyacaksın sayıyı? dört bin kaç?
dört bin kaç? dört bin. Kim okuyacak bu sayıyı?
dört bin otuz bir. dört bin otuz bir. dört bin.
Hayır, dört. Ama dört bin kaç otuz bir?
Aa, he buldum.
Evet, bu sayıyı kim okuyacak?
Buldum buldum.
dört bin kaç?
dört dört
dört yüz otuz bir.
Evet.
ha, kırk dört
Evet Oğuz.
dört bin dört dört bin dört yüz otuz bir.
kırk dört otuz bir.
Dört bin dört yüz otuz bir.
dört bin dört yüz.
Dört bin dört bin otuz bir.
dört bin dört yüz.
Doğru mu?
Evet doğru. Yüz doğru.
Oğuz sen ne diyorsun? Oğuz.
Doğru.
Oğuz doğru mu? dört bin dört yüz.
Doğru doğru.
dört bin dört yüz otuz bir değil mi?
Evet.
Doğru. Peki o zaman en küçük sayıyı yazalım hadi hep beraber. En küçük sayıyı yazarken ne yazıyoruz? on yediyi yazdık, değil mi?
On yedi.
on yedi ve yirmi beş.
Yirmi beş.
Sonra ne yazıyoruz?
yirmi beş.
yirmi beş. Peki on yedi yirmi beş yazdık ya. Bu sayıyı okuyalım bakalım.
Oo.
bin yedi yüz yirmi beş.
<laughs> bin yedi yüz yirmi beş.
Bin,
yedi yüz yirmi beş.
Evet.
bin yedi yüz, bin
bin yedi yüz yirmi beş.
yirmi beş.
Evet.
yedi yüz yirmi beş. Bin yedi yüz yirmi beş. Bin yedi yüz yirmi beş.
bin yedi yüz yirmi beş. Süpersiniz. Wow, artık büyük sayıları, büyük sayıları okuyabiliyorsunuz. Süpersiniz. <laughs>
<laughs>
Evet, şimdi başka çok güzel bir problem ama biraz uzaysal düşünce yeteneğimizi ölçecek bir soru. Burada burada kaç tane küp var?
Küp.
Kaç, kaç tane blok var burada?
On dört. On dört.
Hayır, arkada gizli de var.
On dört.
On üç, on dört.
On dört. On dört.
Daha fazla var bence.
On dört.
On dört.
On dört. Yok. Ben nasıl? Arkada gizli mi?
On dört.
Arkada arkasının dolu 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 yani öyle düşüneceksiniz.
Bir tane.
Arkası dolu mu? Yirmi. On yedi.
Şey,
On yedi. On yedi.
On, on beş.
küpleriniz var mı?
On yedi. On yedi.
Blok
On beş.
On yedi.
küpleriniz var mı? O küplerden yapın bakalım
On beş.
On yedi.
böyle bir şey. Herkes yapsın bakalım.
On beş.
Yapabilir mi?
On yedi. On yedi. On yedi.
On beş.
Nasıl oluyor on beş?
On yedi.
Nasıl yaptın?
On beş.
Düşünerek.
on yedi mi acaba? Hmm.
On yedi.
Şimdi burada kaç tane var? üç tane var değil mi?
Hı hı.
Burada kaç tane var?
Üç.
üç. Burada kaç tane var? üç. Burada kaç tane var?
Üç.
Burada kaç tane var?
Üç. Üç. Üç.
üç. Ama bir şey biz bir şeyi görmüyoruz. Bir de arkada var değil mi? Arkada kaç tane var?
Evet, arkada.
Arkada kaç tane var? Şu arkada.
On yedi.
Bir tane.
On yedi. On yedi.
Bir tane. Hayır, on beş.
üç tane daha var değil mi? Hayır.
Evet.
On yedi. On yedi.
üç tane. Niye üç tane var?
On yedi.
Aa, on
on yedi mi on sekiz?
On yedi.
yedi.
On yedi.
üç artı üç artı
üç artı üç
On altı.
üç artı
On altı. On altı.
artı üç artı on yedi.
kaç? Parmaklarımıza sayabilir miyiz?
On altı.
on altı.
El parmaklarımız yetmez. Ayak parmaklarımıza geçeriz değil mi?
on altı. Ben, ben düşünerek yaptım.
On altı. Hayır.
on altı. on altı. on altı.
Kaç acaba bu?
on altı. on sekiz.
Kaç? on altı mı?
Ben on sekiz diye düşünüyorum.
on altı mı? on sekiz? on sekiz mi?
Ben on sekize gidiyorum.
on sekiz değil mi?
Evet.
On dört. On dört.
on sekiz değil mi?
Ne?
Çünkü arkada da var değil mi? Arkada da var. Arkada da var burada. Çünkü bunu üç üç boyutlu olduğu için üç boyutlu
Kaç kez dedik? on dört diyorsun hala.
<laughs> Ka- kaç olacak? on sekiz mi?
on sekizi tabii ki.
Evet, biraz bir bağlantı bağlantı problemi var ama güzel. Evet, şimdi burada bir ilginç bir şey var. Soru işareti yerine hangi sayı geldi?
O ne? Bak, bak, bak.
Şimdi düşünelim bakalım.
Dört. Dört.
Bu ne be? on bir, on üç mü? on bir, on üç, on iki.
Şimdi şunu görebiliyor musunuz?
On sonra
bir ile üçün toplamı kaç?
on beş. On beş, on beş, on beş.
bir ile üçün toplamı
On beş.
E,
dört. dört ile dört ile ikinin toplamı kaç?
e, altı, altı,
Altı.
altı değil mi?
altı,
Ee, peki buraya kaç geldi? altı olsa altı kere altı artı altı on iki olmuyor.
beş.
Kaç olması gerekiyor bu?
Ne?
yedi olması gerekiyor değil mi?
Ama orada dört var.
yedi artı altı on üç. dört artı yedi on bir değil mi? Doğru. Peki alttaki iki tane sayının toplamı ne oluyor? Üstteki sayı oluyor değil mi?
on bir, on üç.
on bir ile on bir ile on üçün toplamı kaçtır acaba? on bir ile on üç toplayabilir misiniz?
yirmi dört. yirmi dört mü?
yirmi dört mü?
Yok. Yok.
Ben öyle düşünüyorum vallahi.
on bir artı on üç eşittir yirmi dört. Doğru. En tepeye ne gelecek? yirmi dört gelecek.
yirmi dört. <laughs>
Evet, güzel. Evet, bu sayıyla bu sayıyla yapacağınız
Bu ne be?
Bir, üç.
O kaç tane? Şimdi şöyle, şöyle yapalım. Hadi bu soru, bu soru çok güzel bir soru. How many two digit numbers? Yani bu bir, üç, dört sayısını kullanarak kaç tane iki, iki basamaklı sayı yazabiliriz? Yazalım mı hep beraber? Hadi. Hazır mısınız?
Hazır.
bir, üç, dört kullanarak iki basamaklı sayılar yazıyoruz. Hadi hep beraber yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bir, üç, dört, beş, altı,
Bilmiyorum kaç tane olacak bakalım. Hadi, hadi söyleyin bakalım. İlk hangisi?
Bir. Bir.
on iki, on iki, on üç, on iki.
Bir.
on, on üç.
Ay on üç.
on üç. İkincisi? Sıraya, sıra, sıra, sıraya göre gidelim.
On dört. On altı.
on dört.
Otuz dört.
On dört,
on dört.
Otuz dört. Otuz yedi.
otuz dört sıraya göre mi gidelim? Tamam. otuz, otuz dört olsun. Tamam. otuz dört. Tamam.
On.
otuz dört,
otuz dört. Başka?
Otuz dört. Yedi. Otuz yedi.
otuz,
Otuz yedi.
on üç olursa otuz bir
otuz yedi.
Otuz yedi.
tersi de, bunların tersi de olur.
Kırk yedi. Kırk, kırk yedi.
Ne?
O yedi yok ki. yedi yok burada. yedi. yediyi kullanamayız. Bir, yalnız bir, üç, dördü kullanacağız. otuz bir olur.
kırk dört, ay kırk üç, kırk
kırk bir olur. Başka?
Kırk, kırk bir.
üç, kırk üç, kırk üç, kırk üç, kırk üç.
kırk üç olur. Güzel. Başka olur mu?
Yok olmaz.
Niye? Herhalde bütün hepsini kullandık değil mi?
Kırk bir. kırk.
Kaç tane iki basamak sayı yaptık?
Em, evet altı.
altı değil mi?
Ben buradaki sayıları
Yani altı artı altı eşittir on iki.
Wow.
biliyorum.
Ya, yani ona gerek yok yani. altı tane iki basamaklı sayı yaptık.
<laughs> Anladım.
Anladınız değil mi? Evet, çok güzel. Wow, bugün iyi gittik ya. Bayağı bir şeyleri sayıları öğrendik. Ee, büyük sayıları söylemeyi öğrendik. Daha sonra e, büyük sayılarla işlem yapmayı öğrendik. Bir dakika, bir dakika. İki tane sayı veriyorum ben size şimdi, tamam mı? Hazır mısınız? Ee, bu kaç?
on, yirmi, yirmi, yirmi iki.
yirmi, yirmi iki değil mi?
Ay doğru.
Bu kaç? Bu kaç?
otuz, otuz iki, ay otuz üç.
otuz, otuz iki. Şimdi şöyle yapalım. yirmi, yirmi iki ile otuz, yirmi iki ile otuz üçü nasıl toplarız?
Wow.
Hazır mısınız?
Şimdi yirmi iki ile otuz üçü toplarken şöyle bir yöntem kullanabilir miyiz? Hazır mısınız? Bak size çok güzel bir metot öğreteceğim. Önce onlukları, onlukları toplayalım. Burada kaç tane var onluk?
iki,
iki. Burada kaç tane var?
üç,
üç.
Ama
iki artı üç kaç?
üç, elli beş, elli beş,
beş değil mi? elli.
elli, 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 elli,
Efe Yağız. Bir, bir toplayalım. Kaç tane sarı var? Bak kaç tane uçak sarı var? Kaç, kaç olacak sonuç?
beş, beş,
elli beş.
beş,
Nasıl ama?
elli beş,
Çok güzel değil mi?
elli beş, elli beş, elli beş,
elli beş. Şimdi baş, o zaman o zaman başka bir e, bunu siliyorum. Başka bir iki bak artık yavaş yavaş iki basamak sayılar toplamayı öğreniyorsunuz. Şimdi on, on üç ile e, pardon yirmi bu, bu kaçtır? Tamam. Hazır mısınız? Bu iki sayıyı toplayalım. Um, şimdi Oğuz bu kaçtır?
ee, yirmi, yirmi üç,
yirmi üç değil mi?
evet,
Bu kaçtır?
otuz dört,
otuz, ay,
otuz dört,
yirmi dört,
dört. dört. Bana kaç? Bak önce neyi topluyoruz ee, Yağız? Onları topluyoruz. Kaç tane on var?
o, yirmi,
iki artı iki kaçtır?
yirmi, yirmi,
iki artı iki kaçtır? Kaç? iki artı iki?
kırk
dört.
dört.
dört. dört tane ne olacak? dört tane ne olacak? Hayır, dört tane on olacak değil mi? Yani kırk olacak değil mi?
Hı hı.
Peki e, birleri toplayalım. Birleri. Nerede kaç tane var? üç tane var. Bir de dört tane var. üç, üç artı dört kaçtır?
üç artı dört,
üç artı dört kaçtır?
yedi, yedi, yani tarih,
yedi. O zaman sonuç kaç olacaktır? Sonuç kaç olacaktır?
yirmi, kırk yedi,
kırk yedi. Bak şimdi birinci sınıfsınız ve birinci sınıfın ikinci dönemindesiniz. Bunları yavaş yavaş anlıyorsunuz değil mi?
evet,
Neye göre toplama yapıyorsunuz?
Evet, evet.
Basamak değerlerine göre toplama yapıyorsunuz. Anladınız mı?
Evet,
evet,
Birleri topluyorsunuz.
anladık.
Anlıyor musunuz?
Anladık.
anladım.
Bir tane daha yapalım. Bugünkü dersimizi dersimizi bitirelim. Şimdi bu sefer şöyle bir sayı yazıyorum. Ee, otuz kaç olsun? otuz iki olsun.
Otuz iki, otuz,
iki. Bir tane daha yazıyorum.
otuz iki.
otuz iki. Bir tane daha yazıyorum. kırk kaç yapıyorum? kırk üç yapıyorum.
yetmiş, yetmiş üç.
kırk, kırk üç yapıyorum.
yetmiş beş, yetmiş beş, yetmiş beş, yetmiş.
yetmiş, yetmiş
Ay
Bir dakika ama burada
beş, yetmiş beş,
yetmiş dört, yetmiş dört, yetmiş dört. Pardon, yetmiş dört.
dikkat dikkatli olalım bak. Onlar basamağı üç.
yetmiş
üç artı kaç olacak? üç artı kaç? üç artı kaç? üç artı dört kaçtır? yedidir.
yedi.
Doğru. Peki birler basamağı kaç olacak?
Aa, dur.
Birler basamağı?
Yedi. Yedi olacak.
Ama yedi mi birler basamağı?
Buldum.
Bakalım.
Buldum mu?
Kaç? iki artı kaç?
Yedi. <gasps> Yetmiş altı. Değil mi?
yetmiş altı.
altı. O zaman otuz dört, kırk dört kaçmış?
Yetmiş altı. Ee, yetmiş altı.
Vay vay be, bayağı siz iyiymişsiniz. Böyle kafada yapıyorsunuz. Süpersiniz. Wow, that is impressive yani. Çok iyi. Ne yapıyoruz? Ee, bu dersimizi sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Dersimizi bitiriyoruz.
Dersimizi bitiriyoruz. Heyecanlıyız.
Bu mu?
Ve e, abone ol, oluyor muyuz heyecanlı bir
Abone olmayı unutmayın.
Ha.
şekilde?
Like atmayı.
Ne yapıyoruz?
Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Her zaman abone olun.
Ee, güzel.
Her zaman.
Evet, doğru. Süper. Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Biraz bağlantı kopukluğu oldu bugün ama çok iyiydik.